Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Atari Salonu'ndan sesleniyorum. Şu anda Bilal
Onu ne yapacağımı bilmiyorum. Mesela sen şey yapıyorsun bana.
Ema'ya karşı oynuyor.
Ben harekete yumrukla başlıyorsam sen
Bilal vs Ema.
Evet.
Gamer Bilal.
Bir 5 yapıyoruz abi.
King of Fighters 95. Rugal sayısı açık, serbest.
Yok, ben açık değil.
Ha, almıyor mu?
Çıkarttı.
Çıkarttın mı?
Omegasız
Ha, Omega'yı çıkartmış. Pardon, habersiz. Evet.
Gereksiz yere adam değiştirmiyor.
Şu an başladı.
Gereksiz yere Darbe yemek istemiyorum. Adam değiştirmiyor.
Bir de şey combo var ya mesela, hani tekmeyle başlıyor, uçuruyor. Bruce'un.
Evet.
Tekmeyle başlıyor, sonra yumruk yumruk vuruyor, uçuruyor.
Tamam.
Mesela Sonra tekmeyi es geçtiğinde o yumruklar sırasında tekmeye
Süper doldurup başladılar. Evet, iki tane hareket yaptı ve giden enerjiye bak.
Gene yiyor.
Gelin geri tekmesi var ya.
İnanamıyorum şu an.
O giriyor, Heihachi'yle normal tekme sallarsan o da vuruyor. Sen şimdi onlar da benim en çok kullandığım hareket.
İnanamıyorum.
Yani benim Bruce'umu Bruce yapan hareketler. Sen şimdi direkt o hareketlerin önüne tıkayınca
Oha ya.
Hepsinin önüne giriyorum.
Helal.
heh, o hareketlerin önüne tıkayınca
Oha.
direkt benim adam
Abi yuh ya. İki harekette giden enerjiye bak.
Evet, enerji gitme olayı ve kesme olayı var bu. İki tane özel.
2 4.
Doldurduğunda da yani ayıp ya. Bir depside çeksen yara gücü alıyor.
Evet, şu kadar kalıyor.
Kim geldi?
Alamazsın. Ben alttan
Ben de bu 95'e Ema'nın bildiğini bilmiyorum.
Valla ben de hoşuma gitti yani, biliyorum dedi oynadım.
Devil'la onu abartıyorsun yani.
Oha.
O
alttan vurma. Sen hep alttan vurma yaptın.
Ha, ya ben de ben de çok kullanıyorum.
Çüş.
Sen benden çok kullanıyorsun.
Oha.
Bunda
Bir alttan bir üstten vuruyorsun. Çok yapıyorsun.
Korunmadan yapıyor değil mi?
Benim aslında
Ben o senin kadar kullanmıyorum.
O sen
Draw.
Draw mı?
Draw oldu. Round draw oldu, evet.
Double
Double KO. İlk kez gördüm bunu bak.
Görmemiş.
Ama niye?
İlk kez gördüm.
Alttan vuracağımı zannettirip Devil'dan yumruk.
Tamam işte. Aynı benimkinin aynısı.
İlk kez Double KO gördüm. İşte Iori'nin ilk ayak bastığı oyun.
Sen bunu yapıyorsun. Seninki daha kolay.
Niye kolay, o hemen açık yakalıyor o hareket.
Hem açık hareketi hem açık yakalıyor, bir de daha kolay.
Oha!
Ben mesela yaparken mesela
Öyle mi?
Ne ara geldi?
Böyle belli de ediyor kendini.
Bir de Devil'ın
Evet, Bilal hemen süper çaktı.
Her türlü açığı alıyor.
Ya, o çok
Ema.
Hem de hızlı araya giriyor.
Çok güçlü hareket, evet. Eskiden benim adım Devil'dı. Sonra Kazuya ile düzden Ori çekmeyi
Aslında sen Devil'la oynasan bir şeyler değişebilir.
Oha.
benim ilk ben Prime zamanında en iyi Devil oynadım.
Oha.
Sonra düzden Ori'yi çekememeye başladım. Şey yapamıyorum. Baktım Kazuya ile yapmak daha kolay. Kazuya'ya döndüm.
Devil'la oyunun şekli çok değişik.
Vay be.
Devil bu Profesyonel oyuncu.
Helal olsun. Helal olsun. Oo, harika.
Götürdüm.
Helal olsun Emmoğlu.
Vallahi helal olsun.
İkinci bir kapışma yapmak istiyorsan Devil'ı izleyeceksin.
Beklemiyordum. Başa baş KOF 95 kapışı.
Biraz daha vereydin.
Devil'ın
Havadan aşağıdan Adamı şaşırtma hareketleri daha fazla.
Bir de Devil sana vuruyor vuruyor ya. Açık vermiyor.
Ha, Kyo geldi.
Diğer oyuncular açık veriyor. Devil açık
Kazuya eğer Kazuya ile arada mesafe kalırsa veriyor.
Oha!
Tamam veriyor da Devil
Vay be. Son anda verdi.
Şey yapmadım.
Çatı olur.
Evet.
Vallahi iğne kadar enerjiyle az kalsın oyunu alıyordum.
Bombaya bile çat yapıyoruz abi biz orada.
İğne kadar enerjiyle oyunu alıyordum. Ne helal olsun.
Zaten oyunun zevki.
Yemiyor, açık vermiyor, başka oyuncular yiyor onu.
Çat abi. Çatı çıkarsınlar bir şey kalmıyor abi. Ben açık söyleyeyim.
Devil açık yemiyor.
94 zaten o yüzden sevilmiyor.
O yüzden sev. Aynen bak.
Çat olsa onda okey.
Bir tık önde.
Çat da yok.
Açık konuşuyor.
İçinden geçip yumruk
Evet arkadaşlar, hala devam ediyor KOF 95.
Bak ben Akıcı da değil.
Ama var ya ne zamandır içimde kalmış.
Öyle senin ne yapacağını anlıyor rakip. Hiçbir sürprize
Senin oyun lazım.
Eskiden beridir en fazla oynanan oyunu oynuyor şu anda.
Olamıyorum, adapte de olamıyorum. Sen beni bir de üstüne çok pis yeniyorsun.
Çok farklı adamlarla oynuyorsun, ha.
Oyundan soğuyorum.
Hepsiyle oynuyorum da.
Bir de gerçekten ben o kadar çok sakin oyna dediler de ciddi çok oynamadım.
Bildiğimiz kadar, hatırladığımız
Sen Street Tube oynuyor muydun? Metal Slug 3.
Yok.
Street oynar mısın? Sen bir Final Fight bir de Street Tube'unu çekelim.
Ölüm kesmesi kestin. Vallahi tebrik ederim.
Street'ta mı iyi?
Nasılsın? İyisin değil mi?
Fena değilimdir.
Yani
YouTube'a Erik 37 yazarsanız Street maçlarım var.
Yo yo.
Erik 37.
Oğlum bir 5 yaparız olmazsa ya.
Şey yapacağız, Street Tube'u çekeriz.
Kerem'i bir Kerem'i bir yeneyim ya.
Şey Tayvan'ı mı alıyorsun?
Fark etmez hacı. Tayvan, Fransa.
Tayvan'ı alırsın, o daha güçlü zaten. Ha.
Fark etmez.
Tayvan'ı alırsın.
Kore, Japonya, İspanya.
Abi sen beni çarptın bana.
Tayvan iyi yani, bir ilerlersin. Sona görmek yeter. Sona gelir misin sona?
Bak sen tek ilerlemeli mi diyorsun?
Tabii.
Level 8 çekeyim istiyorsun.
Level 8 tamam. Öyle bir video istiyorlar abi.
He.
Video istiyorlar evet. Street Tube istiyoruz diyor.
Gerçi ne zamandır oynamadım. Level 8 beni de yenebilir yani.
Yenebilir mi?
Burada level 4.
Hatırlamak lazım.
Level 4 mü orada?
Level 4
Tam burada oyna abi. Level 4'müş.
He, iyi.
Bak açtı kapıyı bile. <laughs> Helal olsun ya. Ama sen Mortal Kombat çok güzel oynuyorsun ha.
İçinden
Mortal Kombat.
Mortal Kombat çok pis oynuyorsun ama.
Hacı şöyle diyeyim sana. Mortal Kombat ben 1 oynardım.
Yani Hay Raiden'ın anasına kadar geldim. <laughs>
Oynadım oyunlardan yani.
Şapkasından anasına.
Hacı ben 11 oynardım.
Aynen.
11'de şey vardı. Senin oynadığın adam var Noob Saibot.
Ha, aynen.
11'de de o var.
Aynen.
Onu oynardım. Bir de Mortal Kombat 1 ile
Süper yaptın.
El jilet yaptım abi.
Süper yaptın.
Ama ne zamandır oynamadım.
Yapsaydı alırdım.
Ben sana
Aynen. Bir de Raiden sana benziyor ya.
Tersi çevirince bas.
Yandan falan benzemiyor mu? He? Valla sen genç haline acayip benzettim yani. Sen genç haline kafana bir şapka takalım. Şöyle yandan gül, tamam. Aynı. <laughs> Değil mi? Benzerlik var sanki. Biraz ya benzettim. Yok mu? O da bana öyle geldi o zaman.
Yani en azından bir uzakta olup olmadığıma göre.
Uzaktan benziyor.
Hayır, uzak oğlu değil.
Ha, uzakta olduğu için ama uzaktan adam mizacı benziyor yani. Ha, yandan dövüşürken benziyor yani.
Öyle bir şeydi. Öyle bir şeydi.
Ya ben onu Önce
Cüsselisin falan şey mi benziyor? Ha.
Bırakmıştım. Sonra sen Mortal Kombat 1 videoları gelecek dedin ya.
Anladım. Ha.
Ondan gaza geldim de.
Ha, sen gaza geldin de yükledin ha. İyi ki de yüklemişsin be abi.
Ne zamandır oynamadım.
Ama sende Noob Saibot falan yok değil mi?
Ya sen ne oğlum? Ne lan o? Deluxe Edition mi indirdin sen? Ne yaptın anasını, her şey var sende.
İndirime girmişti.
He.
Balına öyle. Dolar da biraz ucuzdu. Balına aldım ben.
Ne kadar almışsındır?
250-300 falan.
He. Bunu herkes var sende bir de ya.
Ha, 300 yani pardon. Tabii 300 ya da 500 falan bir şey olması lazım. 500 TL.
500 TL ise iyi para.
İyi para değil mi?
Vermem.
Ha 500 TL vermem.
150-200 liraysa olur ya.
İşte 500 müydü öyle bir şey? Şu an acayip pahalı ya. Ha 400 300 ya da 500 arası bir şey verdim. Kesin gitti benden.
Budur ya.
O doğru.
Abi Ortamı biraz
Mortal Kombat'ın Deluxe Edition. Gizli adamların 6 tane adam. Yani
En son
Burada var ya benim gözümde en özel şey ölüm kesmesi.
500 Abi adamları indirdik. Yayın yapacağız abi.
Hızlı adamların oyunları laps diye yapıştırıyor.
Şu oyun 95 senesi, 1995 Patlamış.
Hiç affetmez. Küçük ekmeğe de yapıştırıyor.
Ben de bütün adamlar açık galiba.
Çoğu zaman
Ben öyle şeyler
Ben de bütün adamlar açık. Ama bu adamın bir Raiden'ı var. Yemin ediyorum dokunamazsın ha. Bir yerden sonra yenilmiyor.
Al. Ölüm kesmesi.
2-3 round oynuyorsun böyle. 4, 5, 6, 7 bırak ya. Atari'yi bırak.
O kadar değil ya. O kadar değil.
Ya bir şeyler yapıyoruz. Noob Saibot'la falan bir şeyler yapıyoruz. Ha.
Sen biraz şey yani fazla online oynamamışsın sanki.
Ha.
Sen ne kadar oynadın? Kaç saat?
Ben oynamadım abi onu.
Kaç saat oynadın onu?
Yok abi onu oynamadım ya. Ben onu oynamadım o kadar.
Ama biliyorsun komboları.
Dur şuranı da alalım ya.
Abi komboları ben bir komboyu ben sallayayım.
Ölüm kesmesi iyiydi ha, bombana. Ama o kadar bekledim ki aldı, ben de şaşırdım yani.
O komboyu salladıktan sonra aynısını
Çok önceden başladım.
Çaprazda da bıraksan olur.
Bir iki kere yaparım.
Geride bırakmana gerek yok. Çapraz yetiyor.
Unutmam. Çözerim ben oyunu tabii.
O da
Bir oyunu oynarım.
Pardon
Çözmüşsen iyisin he.
Tabii abi, tabii.
Gene iyi oynuyor.
Ya Noob Saibot'u salladım ondan.
O Noob Saibot daha iyi. T1000 çok açık veriyor. Bak T1000 mesela sen böyle sıvı metal olup da aparkat vuruyorsun ya.
T1000 iyi değil mi? Sallıyorum. He.
Açık veriyor nece o? O çok açık veriyor. Onu sen benim düşüşüme yapman lazım. Ben havayı zıplıyorum ya.
He.
Havayı zıplıyorum, benim düşüşüme o aparkatı yedirmen lazım.
He, oralarda yapacaksın.
Olduğum yerde vurursan sen böyle yapıyorsun.
Yemiyor.
Armut gibi kalıyorum böyle. Ama Noob
Bu ne? Bana mı verdiniz? Teşekkür ederim. Bayram hediyesi.
Abi
Vay be.
Arkadaşlar bana jeton verdiler.
Abi ne oynarsın
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok büyüksünüz. Sağ olun. Arkadaşlar bana jeton verdiler. Oradan şöyle dağıtıyoruz. Şöyle bayram jetonu. Al ya.
2-1.
Allah Allah, sıkıntı yok. O oynayacak.
Kaç tane verdin ya? Bayağı verdi.
Sen de boş değil misin ha?
Bayağı verdi. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 10 tane verdi.
Beğendim.
3 tane 4 tane al.
Ha,
Tamam. Gir ama yen ama adamları.
Ben bunu Mahvederler.
Mega gol abi.
Bu arada yayın biraz aksadı, kusura bakmayın. Sonu gelmişti zaten. Değil mi? Sonu gelmişti zaten benim. Nasıl öldürmüyorsun ha? Jeton verdi, jeton arkadaşları çektik. Sağ olsun arkadaşlar, herhalde YouTube'da görmüşler jeton verelim diye. <laughs> Herhalde gördü.
Herhalde gördü, jeton verelim. Onlara da çektik bir güzel.
Bu oyunun sürprizlere açık olması bu. İki vuruş vurdum.
Jeton 10 kağıt abi.
İşte, aynen.
Sende hala jeton mu var?
Haydar gücünü topluyor, bilgisayar bir güç topluyor, gücüm bitti.
Eski aldığın. Kaç tane aldın?
Lan dedim ben bu işte.
Baştan sona.
100 liralık jeton verdim.
100-200 tane ben toplu alıyorum.
100-200 tane aldım.
Sen fazla aldın abi. Fazla aldın fazla.
Ama- Hayır, daha bir de şeyden zamdan önce almış.
400 liralık mı? 500
İşte bu.
Zamdan önce gitmiş 200 tane almış adam.
He evet. Aynı, helal olsun. Biz niye yapmadık öyle?
Zamdan önce gitmiş
Ya sen kaç liralık aldın kardeşim?
Ne kadar verdin? O zaman ne kadar vermiştin?
Böyle bir şey verdin değil mi?
Toplu aldığı için.
Ay anasını.
Verdi verdi.
Ben biliyordum 2025 derken böyle olacağını aldım ben.
Aynen aynen.
İyi yapmışsın. Ama onlar mesela sayım yapıyorlar. Sayımda eksik çıkıyor jetonlar.
Adama söyledim ben.
Ha söyledin mi?
Adama söyledi, adam söyledi.
Ha, söylediysen tamam.
Oha!
Son çırpınışlar ama yani.
Son çırpınırken Terry Bogart'la Ryzen tabii yaptı.
Kayseri.
Ama bir 10 liradan almaya
Helal olsun. Bu Rugal ne yapacaksın?
30 tane kaldı.
Lan nasıl öldün ki demin?
Yine beni
Ben de göremedim, bir anda ölüyorum bu oyunda.
30 tane.
Bir de idare eder. Her hafta 10 tane kurulum.
Oo, Bilal daha dokunamadan hareketi yapıyor.
Şeyi çaktık abi.
Rugal'la iyi abi ya adam.
Ama 10 liradan iyi para eder ama. 10 liradan alsan
Rugal. Bir tane jetonlar geri geldi.
6-7 liradan aldım. Toplu aldım.
Bir tane jetonlar geri geldi.
King Kaplan'la oynayabiliyorsan deli dehşet biliyorsun.
ama daha zam gelmez mi? Niye öyle Eve bir de nereye koyacaksın?
Kim Kaplan.
Ben indirimli verirse alırım. Ben de tane tane alırım.
Kim Kaplan Siyeken Soylan'la mı oynuyorsun sen?
Bir de nereye koyacaksın?
Aha.
Zaten ben soğumuşum.
Barış her oyun oynuyoruz görüyorsun değil mi?
İnanamıyorum oğlum. Vallahi helal olsun.
Ben her hafta
Hemen suratımı çekiyorum.
O yüzden ben
Hemen hemen teşhir ediyor beni var ya helal olsun.
Adamsın. Hemen ya, adam biliyor ya.
Gelmiyor mu?
Bak tek Rugal seçiyor, gerisini seçmeye gerek yok.
Murat bununla geliyordu ya.
Murat gelmiyor abi.
Sen de geliyordu zaten o geldiği zaman.
Gürcan istemiyor Murat'ın buraya gelmesini. Sebep o. Başka bir şey olamaz.
Gürcan Murat'ın buraya gelmesi istemiyor. Ne alaka mı?
Ben giderken vurmaya çalıştım ama
İstemiyor abi. Harbiden abi.
Hayır, Gürcan istemiyor diye bu Murat'ı niye ilgilendiriyor yani?
Yani bu ya Gürcan yenildi Emrah'a. Dedi ki ben bir daha buraya gelmeyeceğim.
Yapacağın işin dedi ya.
Tamam, gelmesin Murat.
Siz de gelmeyeceksiniz. Bana da dedi.
Biz onu sormuyoruz. Ondan sonra Hayatına
Sen de bir daha gelmeyeceksin dedi.
Onun haddi ne değil ki size onun karışması?
nasıl karışıyor?
Vallahi bilmiyorum.
Gürcan'ın sizin üstünüzde o kadar bir gücü var mı yani? Böyle, hani mesela sizin aranızda lider midir?
Vallahi bilmiyorum abi.
Şunu yapacağız, bunu yapacağız, onu yapacağız var mı?
Bilmiyorum abi ya.
Kendinizi atın derse atacak mısınız kendinizi?
Hayır, var mesela lider insanlar
Pendik'e bir daha gelmeyeceğiz
Vallahi helal olsun.
vardır.
He?
Hayır.
Doğru söylüyorsun.
Bak tamam.
Pendik Köprüsü'nde bomba patlarmış.
<laughs>
Ya abi yapmayın ya.
Kendinizi atın dese atacak mısınız? Doğru mu? Yalan mı ya?
Murat'ı bilmiyorum. Ben hoşuma gitmedi yani. Şimdi şöyle.
Baştan sona.
Oha!
Oha abi ne yaptın ya?
Baştan sona.
Ya ikinci
Jilet yaptım.
Baştan sona.
tekmeyi atabilirdi, atmadan yaptı ya.
Abi o ne ya?
Oha! Baştan sona oldu.
Oyun bozuldu.
İlk defa gördüm ha. Bu kadar.
Baştan sona tek hareket değil mi?
Jilet yaptım şey.
Jileti hayvan gibi götürdü bir tane.
Ne zaman çıkacaksın burada mı?
Ne o?
Bir yemek yapalım mı şey?
Eve gitmeyiz abi.
Vallahi yapalım.
Çeyrek geçiyor.
Eve gitmem.
8'e geliyor.
Ne 8 abi? Saat 7 ya. 7 değil mi?
7.
Yaklaşıyor 8'e yani.
Ben 9'a 10'a kadar burada takılırım ya. Sen kaça kadar takılacaksın?
Yemeğe gider misin?
Çıkma o kadar.
Yemek mi yiyelim? Ne kadar sürer?
Köfteci Yusuf'a gidelim.
Ne kadar sürer sizin? Yemeğe gitmeniz?
Hani 8-8.30 bulur.
Ha, burası kapanabilir ya.
Burası bir saat sonra kapanır.
Kapanır kapanır.
Ya bir saatlik şey var. Bir saat.
Bura kapanır abi. Ya gideriz siz bir şeyler yersiniz, ben de yanınızda dururum.
Ya tadını çıkartalım arkadaşlar.
Sen yemez misin?
Yani.
Ekonomik.
<laughs> Yok yok estağfurullah. Ya, ama evde aynı zorla yemek yediriyor ya, öyle bir şey var ya bende. Ya yemezsen laf ediyor ya. Böyle ağlıyorsun diyor falan filan.
O kadar mı ya?
Ya yemeğimi yemiyorsun falan.
Ulan
Yani yemeğini yeme, ertesi gün bir daha yeme, bok yedin.
Allah öyle mi ya?
Yemeğimi yemedim diye başlıyor tabii.
Allah Allah.
Abi bedava, bedava yemek yesene sen de ya.
Tabii abi, Yemek yapmışım yese. Abi başka bir ha, kalleş.
Bedava yemek.
Öyle mi anlatayım?
Emek mi verdin bize?
Güzeldi ha. Bakarız bakarız. Ben bir tane lahmacun yerim belki. Ayıp olmasın diye.
O ya şeye gitmek istiyorum hacı. Köfteci Yusuf var ya. O bizim o gittiğimiz İftarda gittiğimiz yere gitmek istemiyorum hacı.
Ha. Ha.
Oranın yemekleri güzel değil ya.
Beğenmedim.
Etleri kaliteli değil hocam.
Ha, sen orayı beğenmedin evet.
Ha. Köfteci Yusuf en azından belli.
Sen vardın değil mi iftarda gittiğimiz yerde?
Vardım.
Vardın ha aynen. Bir şey fotoğraf çektik falan ha.
He?
Buradaki tavukçu mu diyor?
Yok yok. Köfteci Yusuf var ya.
Sen ne yiyeceksin? Köfteci Yusuf'un sadece köfte mi var?
Ya ben o muhabbetten sonra aklımda böyle bir şey kaldı.
Yani.
Köfteci Yusuf muhabbeti.
Yok ya,
Neyi zorladığımın farkındasın değil mi?
Domuzmuş neymiş.
Domuz Yusuf.
Yani çok ince onu.
Domuzcu Yusuf diyorlar.
Niye çıktı böyle bir şey?
Ha?
Yok be abi.
Oo işte sen de bunu zorladın ha. Evet.
Ateş olmaya ya da duman çıkmaya ama.
Çıktı abi,
Yetişmez ya.
Köfte ne kadar orada?
İyi akşamlar abi.
Hayırlı akşamlar Eyvallah.
Kendinize bakın.
Hayırlı akşamlar.
Eyvallah.
Ne kadar orada?
Kamuran da gitti. Herkes gitti.
Vallahi ben yarım kilo yiyorum.
Çok fena.
Abi ona bir tane şey K1 falan diyelim ya.
Veriyorum ya yarım kilo.
Kamuran'a K1 diyelim. K1.
O ya iki ya
Orada ikisini de
Ulan hadi ucuna geldin lan, yen şu adamı artık.
Yani orada küçük elden sonra devam edeyim dedim. Aldım.
Evet Ema yenecek artık.
Zaten normal bir şey alsan mesela
Haydi bakalım.
Olarak çalışan adamlar.
yanına ayran yapsan gene
Alttan özel yere düştükten
Komboya da giriyorsun.
300 lira veriyor yani.
Oha.
Ben 100 lira daha veriyorum ama et yiyorum en azından.
Tabii canım ya.
Kaç para orada şimdi köfte? 300 lira falan mı?
Ya bir porsiyon bilmiyorum 250 falan var.
Çok güzel zamanlama ya. Vallahi helal olsun.
Aman okuyayım. Yüzdesi 70'i gitti bir ölümde.
Oha. Ulan hadi gebertiyorum lan.
Ah be! Vay be! Adam yendi ha.
Abi tabii yenecek.
Helal olsun.
Kaç kaç şu anda?
Bilal.
Vallahi
Vallahi yendi.
4-2 aldım ben.
4-1 mi?
4-2 galiba.
İki kere mi yendin sen? Helal olsun. 4-2 o zaman. Tamam.
Sen mi öndesin Bilal?
Bilal önde.
Evet.
Sen de oynayacaksın.
4-2.
Sen de oynayacaksın.
Yok yok. Ben
Yo o bilmiyor. O bilmiyor, bilmiyor. O hiç bilmiyor.
Hayır oynasın, şeyde oynasın. 98'de oyna.
Acı 98 ben Doydum.
97'de oyna.
Bu bitsin.
Neyde oynayacaksın?
Yemeğe gidelim. Bu bitsin, yemeğe gidelim.
Ha yemeğe gidelim. Ha, tamam bitirelim tamam. Zaten kimse kalmadı.
Fazla geç olma.
Ha, zaten. Evet.
Geç kalmadan.
Giderim ben de aynen bitti. Bu sonlar artık.
Buna hazırlıklı ol.
Hayır, niye yapıyorum?
Abi hareketi yapıyor bir de geriye doğru kaçıyor. Boşluk da verdi.
Aynen.
Görüyorsun değil mi?
Ha, aynen. Resal Kaptar.
Ben ilk 96 oynayarak başladım KOF'a. 96'da böyle sürekli kırmızı enerjide sürekli süper
Ben de 96. Ben de 96. Süper'i o kadar bilmiyordum da.
Böyle
Oha oyun bozuldu.
Double KO olacaktı da.
Oyun bozuldu.
Evet.
Robert
Helal olsun ama oyun bozuldu orada resmen.
Kırmızı perfect aldı.
He Robert.
Robert Ryu Chang'ı alıyordum.
He Çang'ı mı?
Ha, Yok, sarhoş değil lan.
Sarhoşu. Abi o sarhoşu. Chang ne? Ayı.
Ayı.
Ha onu alıyordum.
Onunla süper yapıyordum. Süper yaptığı zaman adımı ittiriyor ya böyle.
Ha.
Üst üste bir daha süper yapabiliyorsun.
Ha. Ha öyle götürüyor.
Öyle süper süper yapa yapa.
Ha ben onu beğenmiyordum arka arkaya süper falan. Ama ben şey Kuyo, Terry, Rio falan.
Yap bir şeyler
Geldin mi abi?
Aa ben de oynayacağım.
Aha geldi. Oynasana. Oynasana.
Yemeğe gideceğiz. Gelin.
Abi oynasana.
Gidelim mi
Ha, yemeğe
Ben değil ya.
Sen de gel.
Acaba ben eve giderim ya.
Eve mi gidersin?
Bilal bir yeneyim. Canlı yayında bir şey yapsam.
İşi varmış demek.
Tabii.
Oha. Jeton veririz abi. Jeton veririz.
Yok yok ben alırım da. TRT kadar. Gerek kalmıyor.
Var Apo jeton istiyorsan var ya.
Gerek kalmayacak.
<laughs> Gerek kalmayacak. Bizi yenecek. <laughs>
Biraz ondan korkuyorum ya gerek kalmazsa. Şimdi gerek kalsın diye jeton veriyor ya. Hani o psikolojiye geri belli diye anladın mı? <laughs> Jeton veriyor bana.
Oha.
Beni bugün çok üzdüler ya. O çocuk herhalde çok yendi onu.
Geldi mi?
Kim o? Kamuran mı?
He.
Allah Allah. Bilal ben hiç
Ama ilk 16 falan dedi bana. 16 kötü bir skor değil ki yani.
Kamuran.
Altı nasıl?
Beni 5-0 yaptı. 5-0'dan sonra benim kafa çalışmaya başladı. Ha, böyle oynamak lazım falan.
Ya Kamuran'ı biliyor musun? Bak bana mesaj yazdı.
Hacı, çok şey yani. Kaç yapacağım
Adam dedi ki beni kimse yenemez.
Öyle mi dedi?
Beklemiyordun değil mi?
Tabii beni kimse yenemez diye yazdı.
Tersi çevirdiğin
Ben Bilal'e Bilal dedi ki bak dedi iddialı konuşma o kadar.
Nasıl? Ne dedi? Ne oldu?
Muymuş o?
Ya evet.
Ne oldu?
Ya YouTube'dan buldu ya bize onu anlatıyorum. Ondan sonra ben dedim ki cumartesi pazar saat 3-4 gibi Pendik Marmaray durağında sağda Pendik İş Merkezi var aşağıya gel.
He.
Ben de deneyim başa.
Kafasına vuruyorum.
Abi adamı gördüm ben. Ben dedi YouTube'dan geldim bilmem ne.
Eyvallah, eyvallah.
Yukarı niye alıyorsun lan?
Bir baktım adam 6000.
Beş Şimdi şeyle bitti.
<laughs> Dedim ha.
Onunla bitti.
Ema'yla bitti.
Kim Ema ile bitti.
5-2 yendi, bravo.
5-2 yendi mi? Bravo diyoruz. Bravo. Sağlık olsun. Yapılacak bir şey yok.
Bir combo yaptı.
Bravo.
Baştan video aç. 5 şöyle. Hele bir baştan video aç.
Baştan mı açayım?
5 yapacağız tabii.
Tamam, baştan 5.
Bilal vs ben yani.